Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışarıda yediğimiz tavuk zincirlerinin meşhur ekmeği K F C ekmeğini yapıyorum. İyi seyirler dilerim. Ekmeğimin yapımına öncelikle bir kase içerisine yarım su bardağı oda ısısındaki yoğurt ve yarım su bardağı oda ısısındaki sütü alarak başlıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra on dakika dinlendiriyorum. Bu arada karıştırma kabıma iki su bardağı un alıyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitrelik klasik su bardağı. Üzerine bir dolu yemek kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı karbonat ilave ediyorum. Tüm kuru malzemeleri karıştırdıktan sonra yüz gram soğuk tereyağı ilave ediyorum. Parmak uçlarımla tereyağı ezerek una yediriyorum. Bu aşamada hamuru yoğurmuyorum. Tereyağı ve unu karıştırarak kırıntı haline getiriyorum. Un ve tereyağı karışımı bu hale geldikten sonra üzerine süt ve yoğurt karışımını ilave ediyorum. Çok fazla olmamak şartıyla hamurumu yoğuruyorum. Bu aşamada gerektikçe üzerine un ilave ediyorum. Ben bu hamurumu hazırlarken toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de yoğurdun kıvamına ve unun kalitesine göre üç su bardağına kadar un kullanabilirsiniz. Hamurun kıvamı sert olmayan, yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir hamur hazırlıyorum. Üzerini kapatıyorum ve on beş dakika buzdolabında dinlendirmeye gönderiyorum. Dinlenen hamurumu açacağım zemine alıyorum ve merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurumu yarım santim kalınlıkta açıyorum. Bu hamuru çok düzgün açmaya gerek yok. Bu ekmekleri bir kez yapıp evde denedikten sonra eminim bağımlısı olacaksınız. Kolay hazırlanması ve lezzetiyle tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Dışarıda yediklerinizden çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Yeterince açtığım hamurumu ikiye katlıyorum. Daha sonra bir kez daha katlayarak üçgen oluşturuyorum. Şimdi hamurumu yarım santim kalınlıkta tekrar açıyorum.
Su bardağı ile yuvarlaklar kesiyorum. Bu ekmeğimle birlikte dışarıda yediklerinizi aratmayacak lezzette çok güzel bir tavuk menüyü sizler için en kısa zamanda hazırlayacağım. Lütfen takipte kalın. Hazır olan ekmeklerimi tepsiye alıyorum. Kalan hamurumu tekrar toparlayıp aynı şekilde hazırlayarak K F C ekmeklerimi yapmaya devam ediyorum. Bu arada fırınımı iki yüz derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Tüm hamurum bitip tepsiye aldıktan sonra iki yüz derecede ısınmış fırına gönderiyorum ve kızarana kadar pişiriyorum. Ekmeklerim fırından çıktı ve servise hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabardılar. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimle ilgili sorularınız ve görüşleriniz olduğu zaman yorumlarda bildirirseniz gördüğüm zaman en kısa zamanda geri dönüş yaparım. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ekmeğimin iç dokusunu da göstererek sizlere veda ediyorum. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.